Online alışveriş arttı. Sokağa çıkma kısıtlaması öncesi ne olur ne olmaz diye gıda stoğu yapanlar da var. Peki tüm bunlar psikolojide ne anlama geliyor? İşin uzmanı Şenel Karaman'la bu konuyu konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Bora Bey, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Şimdi Mart ayının ortalarına yakın bir zamanda başıma gelen bir olayı anlatayım hemen. Markete gittim, belli şeyler alacağım, yine haftalık alışverişi yapacağım ve tekrar eve geri döneceğim. Bir çift gördüm ve ona benzer pek çok insan daha vardı ve onlar ellerinde eldivenler, yüzlerinde maskeler, her taraflarını kapatmışlar, iyice böyle önlemlerini almışlar ve raflar arasında deli gibi koşuyorlardı. Pirinç de kalmamış, makarna da kalmamış, şu da kalmamış diyerek böyle bir histeri halinde çılgınca bir koşu içindelerdi. Ve daha sonrasında market rafları yağmalandı ve bütün bu panikle insanlar bir başkasının aslında hakkına da el atarak, el uzatarak onun da belki o akşamki yemeğine engel olmuş oldular. Şimdi bu histeriden başlayalım öncelikle. Bu panik havasıyla acaba ne gibi bir zarar veriyoruz? Hem tabii ki karşımızdaki insanlara, etrafımızdaki insanlara ve tabii bir yandan da kendimize de zarar vermiş oluyoruz.
Evet, çok doğru söylediniz. Bu görüntülere hepimiz şahit olduk. Ben kavgalara da şahit oldum hani markette. Şimdi hiçbirimiz bu tür durumlar için gerçekten psikolojik olarak, donanımlı olarak dünyaya gelmiyoruz. Ve hani panikle, endişeyle insanların bir miktar gereksiz alışveriş yapabilirler. Ancak hani şu var, alışveriş, yani yapılan bu alışverişten hiçbir mantığı yok, hiçbir karşılığı yok. Çünkü neden? İhtiyaçla panik alışverişi arasındaki farkı iyi ayırt etmek lazım. İhtiyaç nedir? Yani şu anda benim ihtiyacım ne? Bakın Mart ayından beri biz bu olayla uğraşıyoruz, hepimiz uğraşıyoruz. Herhangi bir maddenin eksikliğini hissetmedik ve hissetmeyeceğiz de, öyle gözüküyor. Hani alınan şeylere baktığımızda hani bunların koronavirüsle hiçbir direkt ilişkisi yok. Yani gerçekten ilişkisi yok. Hani niye insanlar böyle davranıyorlar? Hani bizi salgın hastalıklardan koruyan duygu iğrenme. Yani herhangi bir şeyden iğreniyorsam dokunduğumda hiçbir yerime götürmem. İlk fırsatta giderim yıkamaya çalışırım. İşte kokuyu değiştirmeye çalışırım falan. İnsanlar en çok ne aldılar? Kolonya aldılar. El dezenfektanı aldılar. İşte tuvalet kağıdı aldılar. Yani dikkat ettiğinizde bunların hepsi iğrenmeyle ilgili şeyler. Peki korku ve panikle hareket edenlerin durumu ne? Eğer birisi korku ve panikle hareket ediyorsa iğrenme duygusu devreden çıkıyor. Nasıl devreden çıkıyor? Diyelim ki herhangi birimizi kanalizasyon çukuruna sokmaya ikna edemeyiz. Ama arkamdan birisi beni kovalıyorsa, elinde silah varsa, beni öldürecekse biz gireriz oraya. Yani oradan iğrenmeyiz. Yani önce hayatımızı kurtarmaya çalışırız.
Koronavirüsten bizi koruyacak olan şey korku, panik değil, endişe değil. Tabii ki endişeleneceğiz ama şu anda endişeleneceğimiz şey, hani birçoğumuz işimizi kaybediyoruz. Yani iş hayatımız nasıl olacak? İşte evde çatışmalar var, evde zaman nasıl geçireceğiz? Yani bu tür konular var yani halledilmesi gereken. Ama sorumsuzca yapılan alışverişler, koşturmaların hiçbir kimseye ne diyelim ona katkısı yok. Artı bu insanlar yani evlerine, ben geçen gün birisi beni aradı, dedi eşim o kadar çok eşya aldı ki adım atacak yer yok yani bu kadar bakliyat bak ne yapacağız, nereye koyacağız belli değil. Hani o yüzden insanların şu anda ihtiyaçlarını iyi belirlemeleri lazım. Yani neye ihtiyaç duyuyorlar? Şimdi diyelim ki ben susuyorum, susadım. Tıkınırcasına yemek yesem susuzluğumu gidermez. Saatlerce spor yapsam susuzluğumu gidermez. Saatlerce film izlesem susuzluğumu gidermez. Su giderir. Panik halde alışveriş yapan insanların doyurulmamış ihtiyaçları var. Ve onlar ona bakmalılar. Yani benim neye ihtiyacım var? Şu anda neye ihtiyacım var? Bu yani mantıkı yok. Çünkü bu koronavirüs ne kadar devam edecek bilmiyoruz ki. 3 ay mı devam edecek? 1 yıl mı devam edecek? 15 gün mü devam edecek? Hiç bilmiyoruz. Yani bir yıl sonrasının ihtiyacını şu anda giderme şansımız yok ki. Öyle bir durum yok yani. Bir de hayat devam ediyor. Yani işliyor, bakıyorsunuz. Ben haberlerinizi izliyorum. Hani tarım işçileri gidecekler, çalışacaklar. Tarım devam edecek. Yani her şey devam edecek. Yani yolunda gidiyor. Sadece hayatımızın bazı yerleri kısıtlandı. Ve iş ve meslek hayatımızı zorlayacak şekilde kısıtlandı. Özel hayatımızı zorlayacak şekilde kısıtlandı. Ama hiçbirimizin şu anda ona buna ihtiyacımız yok. Hani sizin bana bağlanmadan önceki haberinizdeki örnekte olduğu gibi cips almış yani. Hani hani bu cips.
Bir yandan da tabii o kişi çocuğa süt almaya gittim diyor, sonra kardeşime diyor, sonra ortaya çıkıyor ki cips var. Yani madem böyle bir riski göze aldın, madem cipsiz duramıyorsun, <laughs> yani yanında bir hiç olmazsa süt alsaydın da tezini destekleyebilecek bir done ile polislerin karşısına çıksaydın yani. İlginç de bir durum. Yani bir önceki hafta yaşadığımız aslında tablo da garipti. Mesela kendi çocuğuna bez almaya çıkanı anlarım veya mama almaya çıkanı anlarım. Ama Ekmek dağıtılacak açıklaması yapılıyor. Yani ekmeğe bir şekilde ulaşılır ya da bir öğün iki öğün ekmek yenmezse insan ölmez. Yani hani böyle bir şey söz konusu değil zaten. Onu da geçtim. Benzin istasyonlarında araçlarına kuyruğa girerek benzin alıyorlar. Sokağa çıkamayacaksın, benzin alıyorsun. Nerede harcayacaksın benzini? Yani bu panik aşamasında çok garip kararlar alarak kendimizi daha büyük risklere atıyoruz aslında.
Evet. Şimdi bu rasyonel düşünme devreden çıktığında, yani yetişkin gibi devreden çıktığında işte bu tür görüntülere şahit oluyoruz. O yüzden hani rasyonel yönün devreye girmesi lazım, bir biçimde devreye girmesi lazım. Girmediğinde korku ve panikle yapılan hiçbir şeyin karşılığı yok. Bir de başka insanların hayatını zora sokuyor. Bakın o kadar çok maske alındı, o kadar çok hani mesela bu maskeye gerçekten ihtiyacı olan insanlar var. O kadar çok tuvalet kağıdı alındı ve hani işi gücü olup o anda markete gidemeyen bir sürü insan var. Buna sahip olamıyor. Hani bu şimdi şu anda insanların hayatlarını planlamaları lazım. Bakın NASA bir araştırma yapmış ve ona uygun astronotlarını düzenlemişler. Uzay üstünde biliyorsunuz aylarca bir tüpün içinde yaşıyorlar. Yani bir uzay aracının içinde yaşıyorlar ve ekip olarak yaşıyorlar. Bunlar birbirleriyle kavga edemezler çünkü orada bir karakol yok. Hasta olamazlar vesaire. Demişler ki yani bu insanları biz yıllarca bir uzay üstünde nasıl tutabiliriz? Buna kafa yormuşlar. Buldukları şey şu: sabahtan işte uyandıkları andan uyuyacakları ana kadar her anı planlamışlar. İletişimi artırmışlar. Kendi aralarındaki iletişimi artırmışlar ve iş üretmişler. Yani orada herkesin her dakika yapacağı iş belli. Şu anda da oturup insanlar hani hakikaten hayatlarını planlamaları lazım. Satın alacakları şeyi planlamaları lazım. Ne bileyim birlikte nasıl zaman geçirileceğini planlamaları lazım. Bunları planlamadığınızda anlık şeylerle, anlık düşüncelerle, anlık duyguyla, panikle harekete geçtiğinizde hani sıkıntı doğar ve gerçek ihtiyaçlarınızı da gideremezsiniz. Hani bu şimdi kaygı ve korku öyle ilginç bir duygudur ki hani hiçbir organizma buna uzun süre dayanamaz. Yani hiçbirimiz dayanamayız. Ne olur?
Tam da o noktada ufak bir not hemen. Mesela şöyle bir şey. Hayatlarında hiçbir şekilde unlu mamulle bir gıda yaratmayan, bir yiyecek yaratmayan insanlar bir anda evlerine un stokladı mesela.
Maya bulunamaz vaziyette şu an Türkiye'de. Ama buna rağmen ekmek tedariği hala sokağa çıkma kısıtlaması olsa bile kapılara kadar ulaştırılıyor zaten. Yani işin ilginç tarafı o. Yani o panik, korku ve rasyonel düşünmeme meselesi ilginç de aslında kendi bütçelerine de zarar verecek ve daha sonrasında da mesela 10 kilo un aldı ve hiç kullanmadı. Bu durumda bu un da zaten bir şekilde kurtlanabilir ya da başına başka bir iş gelebilir ya da bayatlayabilir. Ve bir sonraki aşamada, yani bundan 5 ay sonra, 6 ay sonra kullanamayacağı malzemelerle yığılmış bir eve sahip olacak aslında insanlar da.
Endonezya'da daha koronavirüs hiç çıkmadan söylentiler başladığında, işte Çin'de başladı ya bu ilk mesele, en fazla yiyecek şeyi tedariki artmış. Yani daha şey yok yani Endonezya'ya girmemiş bile şey. Yani koronavirüs vakası yok yani. Hani bu işte o hani insanların böyle panik şeyleri var, havaları, halleri olabiliyor. Hani buradaki önemli olan şey bu kaygıyı fark etmek. Bazı insanlar bu kaygıyı hiç fark etmiyorlar. Yani çevresinde birisinin ona fark ettirmesi gerekir. Yani ailesinden birisi ya da arkadaşlarından birisinin fark ettirmesi. Onu durdurması gerekir. Bu istifçilik normal değil, bu sağlıklı değil çünkü yani. Hani tamam evine bir tane makarna alabilirsin, ekstra iki tane makarna alabilirsin ama o bu kadar makarna, yani bu kadar un şeyi yok. Yani mantıklı bir açıklaması yok. Ve bu koruyucu değil, hiçbir şeyden korumaz. Yani un bir insanı neyden koruyabilir ki? Koronavirüsün karşılığı un değil yani makarna değil. Hani bu maskeler bile değil. Yani ben uzmanları dinliyorum. Maskenin bir koruyuculuğu yok diyorlar. Ama takıyoruz. Yani insanın duygularını tatmin etmek için veya duygularının yönlendirmesiyle hareket ettiklerinde hani hakikaten sıkıntılı şeyler ortaya çıkıyor. Hani o yüzden bizi koruyan en önemli şey yetişkin yönümüz. Yani rasyonel düşünme yönümüz. Ve bu korku, panik modundan çıkmamız. Çünkü bakın Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs pandemisiyle ilgili iki durumdan söz etti. Bir tıbbi mesele, yani bu hastalıkların tedavi edilmesi. İki psikolojik durum. Ve bu dönemde psikolojisini sağlıklı tutamayanlar, rasyonel hareket edemeyenler uzun vadede çok fazla bela yaşayacaklar. Koronavirüse yakalansanız bile görüyoruz, tedavi ediliyor insanlar. Hani siz istatistikleri verdiğinizde bir sürü insan tedavi oluyor ve çıkıyor. Tıp bu konuda başarılı. Yani aşısı bulunmasa bile tedavi etme konusunda başarılı. Hatta çok kullanılmayan ilaçları kullanıyorlar. Farklı ilaçları kullanıyorlar ama bir biçimde modern tıp bu işin içerisinden çıkabiliyor. Ancak psikolojik tahribatın bedeli çok uzun sürüyor. Yıllarca sürebiliyor. Hani Ve kuşaklar boyunca sürüyor. Bugün biz biliyoruz ki bu olay unutulup gidecek bir gün. Ama izleri kalacak. Yani bu dönemde yaşanılan o korku, biz alışverişi görüyoruz. Yani görünen bu. Ama bu insanların kendi hayatlarına baktığımızda orada da bir panik havası var. Orada da bir çatışma havası var. Çünkü bu korku ve panik bir süre sonra öfkeye yol açıyor. Öfkeleniyor, kavga ediyor, tartışıyor. Yani bazen bakıyorsun bir cips, bir kola büyük bir şey haline dönüşebiliyor. Bir evde büyük bir olay haline dönüşebiliyor. Çatışma haline.
Tam da orada küçük bir not, bu geride bıraktığımız 20 gün içinde, yani bugün ve dün hariç düşünerek 21 kadın cinayete kurban gitti. Yani yine erkek şiddeti şu anda da dört duvar arasında kapalı olan insanları düşünürsek eğer erkek şiddeti devam ediyor ve 21 kadını bu sadece 20 gün içinde yine cinayete kurban vermiş durumdayız. Yani toplumsal histeriyi bir şekilde dizginleyemedikten sonra, o erkek şiddetini bastıramadıktan sonra ne kadar eğitimli olursa ya da ne kadar eğitimsiz olursa da hiçbir şey fark etmiyor. Yani şiddetin ne yazık ki yaşı, eğitim ya da kariyer durumu dinlediği yok. Ve kadınlarımız da işte bu ortamda, karantina ortamında hala hayatlarını kaybetmeye devam ediyorlar.
Evet, yani bizim Bora Bey bu 21 hanımın vefat edilmesi, yani vefat etmesi, öldürülmesi, bir cinayete kurban gitmeleri gözüken taraf. Yani bir de gözükmeyen, hiç basına yansımayan, oraya yansımayan, buraya yansımayan şiddet var. O kadar çok şu anda.
Sesinizde çok ufak bir problemimiz var. Acaba mikrofonunuzla alakalı bir şey olabilir mi diye tekrar kontrol edersek.
Şöyle,
Evet, şimdi daha sağlıklı oldu. Çok sağ olun.
evet, teşekkür ederim. Yani bu gözüken tarafı cinayetler. Bir de gözükmeyen şiddet var. Yani hiçbir yere
Tabii daha rapor edilemeyenler, şikayet edilemeyenler de var.
Evet, bunlar da var. Yani şu anda bizim bu pandemide en çok üzerinde duracağımız şey, durulması gereken şey bu aile içinde olup bitenler. Çünkü bu ailede ne olup bitiyor? Ne oluyor yani? Bu çocuklar ne oluyor? Birçok insan işe giderek bir biçimde evdeki şiddetten kurtuluyordu. Okula giderek evdeki şiddetten kurtuluyordu. Ve normal davranmayı beceremeyen veya kendisini kontrol edemeyen birçok insan eve kapandılar ve o evde kabus yaşayan insanlar var. Ve biz bu işin içinden nasıl çıkacağımızla ilgili kafa yoruyor olmamız lazım. Hani burada benim aklıma gelen en önemli şey, bakın bu tür kriz durumlarında biz kültürü koruyor insanlar. Biz kültürü ne demek? Yani ben, benim kardeşim, benim akrabam, benim yakın arkadaşım eşine şiddet uyguluyor ise, evde bir kaos yaratıyor ise inisiyatifi ele almam, hani onlara yardımcı olmam gerekir.
Bana neden çıkmamız gerekir. Beni ilgilendirmezden, onların aile meselesi demekten çıkmamız gerekir. Bu ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Yani 10 gün, 15 gün, 1 ay, 2 ay burada bir sürü insan evin içinde kalacaklar. O yüzden bir aile bu dönemi nasıl atlatır? Evinde psikolojik rahatsızlığı olan insanların olduğu aileler nasıl atlatır? Evinde engelli birey olan aileler bunu nasıl atlatır? Hakikaten yani bu basında ve yayınlarda hani bunun hep işlenmesi gerekir. Birçok insan için şu anda bir kaos yaşanıyor. Yani koronavirüs değil, bir kaos yaşanıyor. Hani bunu biz çok iyi biliyoruz ve hani benim işim bu olduğu için biliyorum. Travma çalıştığım için biliyorum. Hani her zaman ister şiddete maruz kalsın, ister bir şiddete şahit olsun, insanlar yardım istemeyi bilirlerse açıp telefonu polisten yardım isteyecek, boyun eğmeyecek yani eğmemeniz lazım. Aç kalmaktan, kimsesiz kalmaktan, yalnız kalmaktan korkmamak lazım. Yani kendilerini ifade ederlerse, kendilerini duyururlarsa kurtulurlar. Ve çevresindeki insanlar destek olursa kurtulurlar. Bakın dünyada bütün travma mağdurları, hani konumuz alışverişten buraya geldi ama bütün travma mağdurları bir diğerinin desteği olarak çıkabiliyorlar. Kendi başlarına çıkamıyorlar. O nedenle hani alışveriş bunun gözüken yönü, uyumsuz yönü. Eğer bir yerde uygunsuz alışveriş varsa orada uygunsuz ilişkiler de vardır, uygunsuz çocuk yetiştirme de vardır, uygunsuz eş ilişkileri de vardır. Her şey uyumlu değildir. Bunu hani rahatlıkla söyleyebiliriz.
Tekrar şimdi biraz tabii bu acı konulardan, trajik konulardan çıkalım. Tekrar alışverişe döneyim istiyorum ben. Mesela markete gittiğimiz zaman klasik tüketici davranışı, ha şunu da alayım, bunu da alayım, ay biraz da çikolata, hadi bakalım bir de bisküvi, hadi şu da olsun, biraz da yoğurt, biraz peynir falan derken böyle bir anda alışveriş sepetini, alışveriş arabasını doldurup çıkıyoruz. Buna karşılık şu anda geldiğimiz aşamada e-ticaret üzerinden alışverişlerimizi yaptığımız için tabii hemen sepet yan tarafta duruyor. Her eklediğimizde rahat rahat kontrol etmek gibi şansa sahibiz. Yani işte bir anda 100 lira, 200 liralık bir sepete ulaştıysak, ha biraz dur bakayım çok çıldırmamak lazım gibi kararları da aslında e-ticaret sayesinde sanki daha kolay vereceğiz gibi gözüküyor.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Hani gözünün doyması da lazım ya insanın. Mesela alışveriş yapıyorsun, gözün de doyması gerekir. Şimdi eğer birisi bir gün öncesinden bir sonraki günün alışveriş listesini yaparsa bir sonraki gün daha sağlıklı alışveriş yapıyor. Şimdi bazı insanlar ekstra bir şey almıyorlar. İhtiyaçlarına göre alıyorlar. Ama bazı insanlar bakıyorsun abartıyorlar. Yani şey uzamış, liste uzadıkça uzuyor. Bunu da alıp bunu da alayım falan diye. Eğer bu konuda her alışverişten sonra bir pişman olma eğilimi var ise, yani bizi izleyenlerde alışverişlerin listesini bir gün öncesinden yazsınlar, bir gün sonra alışverişlerini yapsınlar. Tabii ki online ticaret veya online alışveriş hepimiz için kolaylık oldu. Yani kapımıza getiriliyor, işte dışarıya çıkmak zorunda kalmıyoruz. Yani bu bir hani çağda buna doğru gidiyor zaten. Hayatta ağır ağır görüyoruz ki online. Biz bile terapileri online yapıyoruz. Yani hayat değişiyor. Değişmek zorunda belki. Yani buna engel olamayız. O yüzden hani önceden planlamak çok şeyi hem bütçe açısından hem manasız bu kadar. Çünkü bir ülkenin de üretim şeyi var, zinciri var. Yani bir üretici diyor ki bunu ben 6 ayda satarım. Ona göre hazırlıyor. Yani erkenden bittiğinde ondan sonraki 6 ay riske giriyor. Ondan sonraki zaman dilimi riske giriyor. Yani hepimiz sadece kendimizi düşünmeyelim. Yani başkalarını da düşünelim. Kendi bütçemizi de düşünelim. Hani paran çok olabilir, çok zengin olabilirsin. Bununla ilgisi yok. Yani bir ürünü ihtiyacın kadar alacaksın. İhtiyacımız kadar yaşamayı bilmemiz gerekir. Eğer ihtiyacımız kadar yaşamayı bilirsek kendi ihtiyaçlarımıza odaklanırız. Biliyor musunuz? Kendine merhameti olan insanlar isteklerine değil, ihtiyaçlarına odaklanırlarmış. Şimdi ne demek istek, ne demek ihtiyaç? İsteyebiliriz, yani sonsuz şey isteyebiliriz. Ben şu anda çok zengin olmayı isteyebilirim. İşte 5 yıldız otele tatil, yani 50 bin türlü ben istek bulabilirim. Ama neye ihtiyacım var dediğimde o kadar azdır ki ihtiyacımız. Yani insan yavrusunun ihtiyacı çok fazla değildir aslında. Sevmeye, sevilmeye, konuşmaya, normal olduğumuzu bilmeye ve beslenmeye ve beslenirken ihtiyacımız kadar besleneceğiz.
Aslında şu anki en önemli ihtiyacımız sağlıklı bir nefes.
Evet. Ve şu anda korona bize şunu gösterdi. Gözükmeyen bir şey, görmüyoruz. Beş duyu organımızla tutamıyoruz. Elimizde tutulmaz, gözümüzde görülmez bir şey. Ama bizi eve tıkmayı başardı. Ve bu evde yaşayacağız. Bu evde kimle yaşayacağız? Şu andaki biriktirdiklerimle yaşayacağız. Yani eşimle neyi biriktirmişsem, çocuklarımla neyi biriktirmişsem, nasıl bir ilişki kalitem varsa onunla yaşayacağım. Eğer sağlıklı bir ortamı biriktirmemişsek, diğer günlerde, ne diyelim ona, korona öncesi dönemde onun bedelini yaşayacağız. O yüzden hani insanlar biraz durup, hani hakikaten durup, Evin makarnaya mı ihtiyacı var, eğlenceye mi ihtiyacı var, oyuna mı ihtiyacı var? Bakın oyun diye bir duygu var. Üzüntü, öfke, korku, kaygı gibi bir duygudur. Yani biyolojiktir. Beynimizde Panksepp diye bir beyin araştırmacısı bulmuş. Oyunun tek amacı kendin olmaktır. Oyun anında kendimiz oluruz. Büyük bir fırsat şu anda oyun oynamak için. Çünkü oyun anında kişi kendisini buluyor. Oyunu kaldırdığımızda, kaldıralım oyunu, kendimiz olmayız, kendimizden uzaklaşırız. Bak ben işe gittiğimde bir psikoloğum, çalışanlarım var, işim var, gücüm var. Hani bir iş yapıyorum, orada bir psikolog rolündeyim. Çocuğumla ben bir baba rolündeyim. Peki Şenel nerede çıkacak? Yani Şenel'in çıkacağı tek yer oyundur. Ve bunun için iyi bir fırsattır bugünler. O yüzden hani hayatımız binlerce yıl insanlar, yani şu andaki gibi gelişmediği dönemlerde o kadar çok oyun oynuyorlarmış ki geceleri. Yani o elektrik yok, aydınlatma yok, televizyon yok, internet, hiçbir şey yok. Ve oyun oynayarak zaman geçirmişler o uzun geceleri. Yani ve tekrar onları yakalamamız lazım. Çünkü orada güzel değerler de vardı yani.
Evet.
İyi değerler de vardı. Paylaşma vardı, değil mi? İmece usulü vardı. Hani bu vardı. Bu alışveriş çılgınlığı, bu bizi mutlu etmez. Yani hiç kimseyi mutlu etmez. Yani satın aldığımız şeyler, ben yani kaç yıldır ben bu işi yapıyorum.
Evet.
Binlerce insanla çalıştım. Yani sahip olduklarıyla mutlu olan insan yok. Ama iyi bir ilişkiye sahipse, kendisine önem veriyorsa, değer veriyorsa, diğerine değer veriyorsa mutlu oluyor bu insanlar.
Şenel Bey, çok önemli detaylardı ve tabii koronavirüs günlerinden de çıkarmamız gereken çok önemli dersler var. Size ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Kolay gelsin. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.